Hoş geldiniz. Borsa İstanbul bir süredir tatsız. Şu anda endeksin grafiğine baktığımızda aslında düşmemiş gibi gözüküyor. Bakın burada sanki birkaç aydır aynı fiyatta gibi gözüküyor aslında ama hisse bazlı baktığımızda çok daha büyük düzeltme yapan hisseler var. Şu anda size birkaç tane hisseden bahsedeceğim. Tabii ki sayı çok daha fazla artabilir. Ben sadece fikir vermesi açısından birkaç tane bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Info. Info'da yakın bir zamanda 3. alımımı yaptım. Info'yu daha önce şu süreçte almıştım. Sonra şuralarda almıştım. Hatta o zaman videoda yapmıştım. Hemen bir atak geldi, ne güzel. Ve şimdi tekrar epey sert bir düzeltme oldu. Ve şimdi tekrardan iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yani uygun bu hisse. Buradayken de uygundu. Buradayken de pahalı değildi. Şu anki fiyatı oldukça ucuz. Hem grafiği güzel hem de rasyoları da uygun. Bakalım şimdi. Geçen video sıradaki bilançonun iyi geleceğini söylemiştim ki zaten bu bilinen bir şey. Yani bunu bilmek bir maharet değil de. Çünkü borsa iyiyken aracı kurumlar iyi kar yazar. Yani bunu bilmek büyük bir başarı değil. Ama zor olan psikolojiyi koruyabilmek. Yani orada düşerken korkmadan alabilmek. Felaket tellallarını dinlemeden. Kimisi diyor ki işte dönüş gelince alalım. Peki dönüş gelene kadar nerede duracaksın? O da önemli. Çünkü TL'de duracağına hani mevduat, günlük mevduat yine neyse onun kazancı oluyor ama nakite geçtim. Hisseler zaten dipte. Şimdi nakite geçtim diyorsun. Atak gelince hocam, atak gelince zaten dipten %5-10 neyse yükselmiş olacak. Amaç ne o zaman? Şimdi bu hissenin mesela Info'nun grafiğini açtım şu anda. Info'nun daha da düşeceğine inanıyorsan tamam, evet satabilirsin. Onlara saygı duyuyorum. Ama işte daha da düşmez ama dönüşü bekleyeyim. Bu çok saçma bir düşünce. Yani borsada güzel fırsatlar var şu anda. Peki önümüzdeki ne olacak? İşte seçimdir, şudur, budur, dünyadaki gelişmeler. Ya bunlar gerçekten halüsinasyon. Çünkü bu hisse düşerken ve gitmiyorken aslında bakın geçen yılki fiyatı zaten 11,5 lira. Şu anki fiyatı 12,70. Aradan çok uzun bir zaman geçti. Dolar bazlı bakarsak oldukça aşağıdadır zirvesinden. Yani hisse bu gidemeyiş esnasında ve yakın zamandaki bu düşüş esnasında bütün kötü olayları fiyatlamış olabilir. O yüzden ben artık bu kötü haberlerin hiçbirine inanmıyorum. 200 günlük fiyat ortalaması değmiş. Daha yani nereye düşebilir? Çünkü rasyoları da çok uygun. Şimdi bakalım son bilançosu iyi geldi. FAVÖK patlamış. Geçen FAVÖK 223 iken bu FAVÖK 607 milyon. Net kar 359 milyon. Bakın geçen bilançoda 145'ten 359'a çıkmış. Geçen yıl aynı dönemine göre 191'den 359'a çıkmış. Her türlü kar artışı var. Peki sıradaki bilanço nasıl gelecek? Sıradaki bilanço 359'dan daha az gelebilir. Çünkü son zamanlarda borsa biraz bozdu. Hacimlerde düşüş oldu. Bu yüzden sıradaki bilanço 359'dan daha az gelebilir. Ama geçen yıl aynı dönemine bakalım. 2022 yıl sonuna bakalım.
150 milyonmuş. 150 milyondan her türlü daha çok gelecek. Yani yıllık kar artışı devam edecek. Yıllık kar yukarı doğru artıyor. FK hızla düşüyor. Hisse ucuzlamaya devam ediyor. Yani kar artıyorken hisse düşüyor. Bu çok saçma bir şey. Peki rasyoları nasıl? FK nasıl? FDFÖK nasıl? FDFÖK'ü 1,5. Bence çok ucuz. FK'sı 3,82. Bence çok çok ucuz. Halka açık piyasa değeri 2 milyar. Çok aşırı büyük bir tahta değil. Hani çok küçük bir tahta da değil. Evet ama çok aşırı büyük bir tahta da değil. Ve ucuz yani. O büyüklüğe bakmayın. Hisse ucuzsa gider yani. BIST 30'da da bir sürü hisse gidiyor. BIST 30'da biraz daha BIST 30'un yükselmesini isteyenler var biliyorsunuz. Ama BIST 50'de, BIST 100'de gidiyor yani yine. Hisse ucuzsa. Çünkü bu hisse şu anda birilerinin ellerinde. Onlar satmıyorum dediği anda zaten gidiyor otomatikman. Yükseliyor. Evet, infoyu uygun buluyorum. Hedefler 25 lira hedefi geçer. Tabi 25 o tam orası tutmaz. 24.92 direnç. 24.90 gibi orada belki zorlanabilir oraya geçmeye. Ama ben bu fiyatları bekliyorum çünkü hisse ucuz. Yani %100 potansiyel var. Bu 3 ayda mı, 6 ayda mı, 1 yılda mı, 2 yılda mı bilmiyorum. Uygun buluyorsam, grafiğini beğendiysem, yani güzel bir düzeltme yaptıysa, 200 günlük ortalamaya falan geldiyse ki şu anda geldi. Uygun. Evet, bir diğer hisse Hatsan. Bunun kanalda incelemesi var. Halka arz oldu, bir uçtu uçtu. Sonra bir tavan bozdu. Sonra yine devam etti. Sonra bir gümledi, sert düzeltme. Sonra yine bir atak. Şimdi bir daha tabi piyasada çakılınca bir daha gümlemiş. Yani kaç gündür üst üste neredeyse kırmızı yakmış yani. Şimdi zirvesi 83 lira. Şu anki fiyatı 52 lira. Bence zirvesi 83'ü geçecek. Tabi 100 lira psikolojik, yani orası biraz zor olabilir ama şöyle bir 90-95 bence görür. Çünkü çok güzel bir firma. Tamamına yakın dövizde çalışıyor. Karlılığı yüksek. Halka arzda da epey ciddi bir para geldi. Orada da iyi bir yatırımlar olacak. Ki oluyor da zaten kap haberlerini takip ederseniz. Hatsan da uygun yani bence. Bugün bir kararsız mum var. Bir kırmızı bir yeşil orada git gel yapıyor. Yani kaç gün üst üste kırmızı. Yani artık umarım dönüşü gelir bu işin. Ve hisse hızla bir an evvel 90-95'lere doğru gider. Tabi borsa sabır işi yani. Burada yatırım yapıyorsun, bekliyorsun. Normal ev, arsa almak gibi bu da öyle. Ama tabi borsa biraz daha likit, hani acil para lazımsa bozabiliyorsun. Ve bence biraz daha hızlı. Ve biraz daha sert hareketler de oluyor. Trade imkanı da veriyor. Peki Hatsan şimdi şuradaki şu dip kapanışı alalım hatta daha net gözüksün. Peki Hatsan 49 liraya düşemez mi? Şu anki fiyatı zaten 52.60. Yani 52.5'tan 49'a düşse ne olur?
Ama düşebilir tabii. Böyle bir ihtimal var. Ama düşerse düşsün. Yani bir daha toparlar, bir daha çıkar. Tabii düşerse düşsün demeyelim. Çünkü acil paraya ihtiyacı olan olur, bir şey olur. Düşmesin ama düşerse de panik yapılmaması lazım bence. Evet, şimdi Ekos çok soruluyor. Hazır video çekiyorken ona da değinelim. Ekos'un izahnamesini okudum. Katıl'da da analizini yaptım. Bu hisseyi almak istiyordum ama bir türlü fırsat vermedi. Yani şöyle bir 30 liralarda fırsat verseydi keşke yani. Bir türlü fırsat vermedi. Sonra işte 39'lar artık yani oralardan alsam mı 39-40'lardan. Ya ben de artık kızdım bu işe çünkü bir türlü alamıyorum. Tabi bunun da sebebi Binho ile Agrot'un performans sebep oldu. Onlar yoluna devam edince millet baktı Binho ile Agrot düşme, Ekos'u da satmalılar bu seferse. Ekos bir türlü fırsat vermedi yani çok geç fırsat verdi. Şimdi ben de ta 39'lara kadar bekledim artık. Çünkü açılışı 13 liralar. 13 liradan 39 çarpı 3 yapmış oluyor hisse. Artık çarpı 3'ten sonra da bana artık yani riskli geldi biraz hisse. Sonra ya aslında yine alırdım. Çünkü firma hani süper bir firmaysa, ki süper bir firma gerçekten. Hani süper bir firmaysa o fiyata çok bakmamak lazım. FK'ya şeye çok bakmamak lazım. Ama şimdi borsadaki diğer hisselere bakıyorum. Mesela işte Info olsun, Hatsan olsun. Ya başka bir sürü uygun hisseler de var. Bu hafta sonu Şampiyonlar Ligi yayınlamayı planlıyorum. Onu yayınlarsam duyurusunu yapacağım. İşte Şampiyonlar Ligi videosu geldi diye. Yani şu an bir sürü diplerde hisse var. Şu anda borsada bence çok iyi fırsatlar var. Bu yüzden şimdi borsada bir sürü diplerde hisse var. Bir tarafta bakıyorum 3 katına çıkmış Ekos var. Ya tamam hani Ekos gerçekten alınır. 40 liradan da alınır. Bence gider yani işte 70, 80, 90 gider yani oralara. Sabredene 6 ay 9 ay neyse tutabilene. Ama şimdi bir sürü diplerde hisse olunca orada kesin kazanç var. Dipteki bir hisseyi alırsan kesin kazanç var. Ama şimdi Ekos diyelim işte 45 liradan 40 lira neyse eksi 4 açtı diyelim 38'den aldım diyelim. Şimdi belki 30 liraya düşecek belki onu da bilemezsin. Çünkü Hatsan da çok güzel bir firmaydı ama düştü biliyorsunuz. Ama şimdi Hatsan düşmeden önce ama bir gitti. Orada bir tavan bozduktan sonra o biraz daha gitti. Ya Ekos da biraz daha gidebilir. Ama Ekos direkt eksiyle açtı. Şimdi Hatsan'ın bozuşu tavandan fırsat vermişti. Sonra biraz yani gitti geldi ama bu kadar büyük bir düşüş yapmamıştı diye hatırlıyorum. Bakalım şu yükselişe. Bakın şurada. Şurada da bir fırsat vermiş. Ama tabii eksiye inmeden. Ama o da bu kadar az tavan yaptı şimdi Ekos'a göre. Ekos çok tavan yaptı. O yüzden eksi açması bence biraz normaldi. Orada biraz iyi bir fırsat da verdi. Artı 8'e uçtu. Bir daha bir geri geldi. Bir daha tavana doğru gitti. Sert hareketler oluyor. Peki yarın ne olur?
Şimdi bunu bilemiyoruz. Çünkü kısa vade, kısa vade işi şans işi, bilmekte imkansız. Çünkü bunu alanlar satanlar var biliyorsunuz. Onlar belirliyor. O yüzden yarın ne olur bilmiyorum ama elinde işte 6 ay 9 ay tutan bence iyi paralar kazanır. Ama diğer tarafta bir sürü yine uygun hisseler de var. O yüzden bence şu aşamada halka arzlara takılı kalmayın. Biraz başka hisselere de bakın yani. Evet, info uygun. Bir de Türkiye'de şimdi aracı kurumlar şu anda rahat. Neden? Çünkü şu anda sanayi hisseleri biraz zor bir durumda. Çünkü faizler yüksek, işte para bulamıyorlar yatırım için. Mesela yatırımlar zaten zor yani. Yatırım yapmak zaten zor bir şey şu anda. Çünkü para bulmak zor. Kredi muslukları kapalı biliyorsunuz. Ama mesela aracı kurumlar şu anda rahat. İnsanlar hisse alıp satıyor. Orada komisyon para geliyor. Veyahut da kredili işlem yapanlar oluyor. Kredi çekip hisse alanlar oluyor. Kredinin faizi de yüksek. Çok rahat bir iş bu zamanda. Ve Türkiye'de borsanın da bir hikayesi var artık. İnsanlar dolardan bir cacık olmayacağını anladı. Altın zaten 20 yıldır neredeyse aynı fiyatta dolar bazında. Gerçi altın bu saatten sonra gidebilir de yani insanlar da şimdi bakıyor 20 yıldır aynı fiyatta olan bir şey. Biraz soğuyor yani insanlar. O yüzden insanlar borsaya geliyor. Borsada hesap açıyor. Borsada yatırım yapanların sayısı artıyor. Borsaya yatırılan para da artıyor. Bu tabii aracı kurumların işine geliyor. O yüzden Türkiye'de aracı kurumların bence bir hikayesi var. Aracı kurumların hikayesi var. Hem şu anda sektöre uygun, yani kar etmeye uygun, sanayi hissesi olmadığı için. Hem de hikayesi de var. Tabii başka aracı kurum hisseleri de var. İşmen mesela, o da güzel ama info bence aşırı derecede ucuz. O yüzden infonun üstünde duruyorum. Bu videoda da size bahsediyorum. Peki sen şimdi epeydir infodan bahsediyorsun değil mi? Epeydir info anlatıyorum. Anlatıyorum çünkü bir türlü fiyatlanmıyor. Info 25 lira olsun kısa vadede. Ben de tabii ki info anlatmam. Hedefine gelen ise konuşmuyorum biliyorsunuz. Ama bu hisse de bir türlü iyi bir fiyata gitmediği için tabii ki ben de yani satmıyorum kendimde. Ama tabii gönül ister bir an evvel uçsun gitsin tabii ki biz de onu isteriz. Bu arada şurada temettü seçiliymiş. Şunu kaldıracağım, daha sağlıklı olur. Evet, şimdi düzeldi. 24.90 direnç. Umarım şu info bir an evvel artık. Tabii böyle dersem gitmez. Çünkü orada birilerinin artık psikolojikman zorlandığını görürse piyasa orada onu biraz daha zorlayabilir. O yüzden relax görünmek lazım. İşte satmıyorum. Ahmet abi videosu var ya. İşte alt üstü 100 lotum var, onu da satmıyorum. Bu kafada olmak lazım yani. O zaman götürürler anca. Evet, videolarımdan istifade edenler bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilir. Şuradaki seviliyorsun kardeşim destek kısmına özel videolar yapıyorum. Ve seviliyorsun kardeşim oynatma listesine ekliyorum. Bildirimleri açanlar da zaten bildirim de geliyor. Hafta sonu Şampiyonlar Ligi listesi, Yapıp yayınlamayı planlıyorum. Kafamda zaten az çok oluştu. Hisseler de hazır dipteyken bir an evvel yayınlamak istiyorum. Buradaki seviliyorsun kardeşim katıla özel olacak. Yine yaptığımda duyurusunu yayınlayacağım yine. Liste yayınlandı diye. iPhone'larda katıl butonu çıkmıyor. Katılın linkini video açıklamasına koyacağım. O linki Chrome veya Safari ile açarlarsa iPhone kullanıcıları o zaman açılıyor. Katıla gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü hem uygun hem de katıldaki her isteği herkes açık videolarda paylaşmıyorum genelde. Hani ayrıcalığı olsun diye. Ayrıca borsa yeni başlayanlar ve özellikle çok parayla işlem yapmayı düşünenler. Borsa çok kritik bir yer. Borsa zor bir yer. Borsada kazanmak da var, kaybetmek de var. İşi bilirseniz kazanırsınız. Ve tabi sabredebilirsiniz. İşi bilmezseniz kazanma şansınız yok. Sabır da işe yaramaz. İşi bilmezseniz yanlış hissede sabrederseniz yine işe yaramaz. O yüzden hangi hisseler uygun? Hisse analizi, hikaye yakalamak. Bunlar çok önemli. Ben de bu konuda bildiklerimi böyle bir eğitim serisi hazırlayıp anlatmaya çalıştım. Öğrenciler Twitter'dan yazabilir. Onlara indirim kodu tanımlarız. Genç Borsacı YTD Twitter'ım. Bu eğitimin linkini de video açıklamasına koyacağım. İzlediğiniz için sağ olun. Borsada iyi fırsatlar var. Sabreden ve korkmayan bence kazanacak. Peki daha da düşer vesaire. Şu anda iyi fırsat var. Artık bilmiyorum. Şu anda iyi bir fırsat var. İzlediğiniz için sağ olun.